Canlarım, çaylar kahveler hazır mı? Patlak mısırlar hazır mı? Alacakaranlık kuşağı. Kargalar şahidimdir. Bak şarkı söylüyorlar ya. Böyle bir şey yok. BAĞLAYAN flört cümleleri. Allah'ım sana geliyorum. BAĞLAYAN flört cümleleri. Çalıştım, çalıştım. Şakan var mı sence bebeğim? Çalıştım. Bilimsel çalışıyorum burada. Dünya çapından araştırmalar, yapılan anketler, hepsi gelir bana. Kaynaklarımdan sürekli bilgi gelir. Çalışıyorum sizin için. Bir gün oturup da Allah razı olsun dediniz mi? Hocam Allah razı olsun dediniz mi? Söyleyin. Şu videoları izliyorsunuz. Çok güzel, hayatınıza dokunuyorum. Demediyseniz de bir deyin, bir duanızı alalım ya. Şu fakir, bak şu fakir sizin bir duanızı hak ediyor bence. Çalışıyorum sabah, öğlen, akşam. Başlıyoruz. BAĞLAYAN flört cümleleri. Erkek dünyasını size bu YouTube kanalında nicedir anlatıyorum. Allah'ım nasip etti. Nicedir anlatıyorum. 1. Beni anlayan tek erkek sensin. Şunu bir yaşa, şu cümleyi bir yaşa. Bana bunu söylüyor hatun mesela bak. Beni anlayan tek erkek sensin. Böyle bir şey yok. Tüylerim diken diken. Şu an tüylerim diken diken. Ağlayacağım dur. Beni anlayan tek erkek sensin. Müthiş bir cümle değil mi? Ne kadar basit değil mi? Ne ama ne kadar etkili. Nereye gidiyor? En derinlere gidiyor. Buradan Fethiye, Göcek'e kadar gidiyor bu cümle. Beni anlayan tek erkek sensin. Allah'ım. Allah'ım. 1. Adama şunu diyorsun. Eşin benzerin yok be koçum. Yok. 2. O seviyede kimse olmadı. 3. Her kadın anlaşılmak ister. Anlaşılmak kadınların en büyük ihtiyacıdır. Yargısız alanda, yargılanmadan anlaşılmak. Eleştirilmeden anlaşılmak. Kadınlar buna bayılır. Bu adam, işte o adam diyorsun. Diyorsun ki yani beni anlayan tek erkek sensin. Ve benim en büyük ihtiyacım anlaşılmak. Demek ki sen zirvedesin. Hele hele bu görüşmede olduğunuz adamla arkadaşlık ilişki arasında gidip geliyorsanız, yani arkadaşız ama ilişkiye döndürmek istiyorum, bu cümleleri söyleyin. Çünkü bunlara duyarsız kalamaz. Duyarsız kalıyorsa öküzdür ya. Devireceğim şimdi masayı sandalyeyi ya. Öküzdür ya. 2. Seninle tanıştıktan sonra erkeklere güvenim artmaya başladı.
Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Seninle tanıştıktan sonra erkeklere güvenim artmaya başladı diyorsun. Ondan sonra uzaklara doğru bakıyorsun, gün batımına doğru. Bitirdin zaten. Oyun bitti orada. Game over. Bitti. Adamı çaresiz bıraktın, susuz bıraktın, aç bıraktın. Ne diyecek ki sana? Beni bu şekilde cümlelerle bana yaklaşan bir kadın bitirdi. Benim kontrolümü aldı. 3. Bence sen bir istisnasın. Bence sen bir istisnasın. Senin gibisi yok diyorsun. Bak, erkek zihnini ele geçirmek nasıl bir strateji? Senin gibisi yok. İstisnasın sen. Bir de şunu ekle üstüne. Hani kaymak. Tatlının üzerindeki kaymak. Şunu ekle. Bence sen bir istisnasın. Daha önce hiç karşılaşmadım. 4. Seni tanıdığım için kendimi şanslı hissediyorum. Lime lime ettin ya, kıyma yaptın ya, döner yaptın ondan. Döner, ekmek arası döner oldu. Tombik ekmek güzeldir. Acıktım herhalde. Ne oluyor bilmiyorum. Acıktım. 5. Seninle ilgili bir konudan eminim. Senin eşin benzerin yok. Bu işin şakası yok arkadaşlar. Bilimsel çalışıyorum. Bu işin hiçbir zaman şakası olmadı bu kanalda. Bu iş hep ciddi oldu biliyor musunuz? Evet, güldük, kah güldük, kah eğlendik, kah gezdik. Başka ülkelerden videolar paylaştık. Samimiydi ama her şey. Hiçbir zaman bu olayı bir stüdyo ortamına hapsetmek istemedim. Dışarıdan spontane, bazen amatör çekimler. Kimileri bana diyor ki ya hocam stüdyoyu kapan, işte videolar çek, profesyonel şu bu. Ya o bizim için çok zor bir şey değil arkadaşlar ama bu kanal böyle başladı. Amatör bir kafayla başladı. Şu sinerjiyi sen stüdyo ortamında yakalayamazsın. Nokta estağfirullah. Biz bizeyiz, kız kızayız şurada, kız kızayız. Siz beni biliyorsunuz, ben sizi çok iyi biliyorum. Sorularınızla, binlerce bana gönderdiğiniz DM'lerle, Instagram, TikTok, YouTube, biz birbirimizi çok iyi tanıyoruz yani. Bağlayan flört cümleleri.
Kontrol almanızı istiyorum aslında. Konu bu. Kontrol sizde olacak bu cümlelerle. Bu cümleleri böyle arada cümlenin içerisinde söyleyeceksiniz. Yemek yerken falan. Mesela kaşıklıyorsun çorbayı. Karşılıklı bir yerde bir çorba içiyorsunuz, yemek yiyorsunuz. Diyorsun ki ya bu arada fikirlerin olsun, düşüncelerin olsun, arada yaptığın espriler olsun. Ben senin gibisini hiç tanımadım. Devam ediyorsun çorbaya. O adam da çorbanın içine düşüyor orada zaten. Orada limon olur, limon. Bizi limon eden çok oldu. Limon eden çok oldu. Bağlamak istiyorsan bu agresiflikle, sürekli eleştirerek, sürekli ay sen de beceriksiz bir adamsın diyerek hiç kimseyi, bak dünyada hiçbir erkeği bağlayamazsınız. Çünkü erkekler özünde eleştiri sevmezler. Biliyorum bu birçok kişiyi kızdırıyor, öfkeleniyor. Ama ben güzel konuşmak zorunda mıyım? Ben yerim onu falan filan. Görüyorum 12 kedi, 18 kedi, 26 kediyle yaşamlar ev içerisinde, kedileri beslemek bütün gün. Erkeklerle olmuyor çünkü, değil mi? Öfkelendikçe agresyonla olmuyor, değil mi? Olmaz. Olmaz. Ama denemeye devam edebilirsiniz. Kavga, agresyon, sürekli agresiflik, sürekli dominasyon, sürekli ben bu adama bunu yapacağım. Kediler. Ben çok seviyorum kedileri. Erkeklerle olmaz. Agresiflikle çok zor. Güzel cümlelerle her şey birdenbire kolay bir oyuna dönüşür. Biz o kadar basitiz. Bizi etki altına almak o kadar kolay. O kadar kolay mı hocam? Çok kolay bebeğim, çok kolay. Sizin kadar komplike ve detaylı düşünmüyoruz. Öyle bir yeteneğimiz yok zaten. Önümüz yaz. Bu cümleleri kullan kullan harca, bozdur bozdur harca. Keyfine bak, canını sıkma bebeğim. Yapacaksın. Görüşmek üzere.